Merhaba arkadaşlar. Bir Tesco'ya alışverişe geldik. Şöyle gördüğüm birkaç şey vardı. Onları çekeyim dedim. Videonun çoğunluğunda müzik olur, eğer olursa, market içerisinde müzik çalarsa e, ben müzik koyacağım. Çünkü dün çekmiştim bir tane. E, ona telif yedim markette çalan müziklerden. Şöyle okullar kapandığında burada genelde ürünler başlıyor satılmaya. Okul ürünleri, hani bizde okul açılmasına yakın satılıyor ya. Burada da okul kapandıktan sonra satılıyor. Silgiler, işte kalem tıraşlar, fiyatları bu şekilde. Videoyu durdurup bir bakarsınız fiyatlarına. Ben sadece öyle yakından geçeceğim. Not defterleri vesaire. Bayağı ürün var. İleride de e, okul formaları vesaire var. Üniforma var. Mesela şöyle üçlü tişörtler var. E, bu renkler genelde okulların kullandığı renkler oluyor. Bu civardaki okulların kullandığı renkler oluyor. Mesela örnek veriyorum, şu sarı benim kızımın okulunda kullanılan renk. Pantolonlar, işte jumper dedikleri üstler, süeter diyorduk. Ondan sonra pantolon yine. İleride ayakkabı olması lazım. Evet, ayakkabılar falan da var. Fiyatlar çok yüksek değil. Öyle çok kalitesiz ürünler de değil bunlar. Mesela yaş grubu neymiş? otuz sekiz bedenmiş. on sekiz pound. Yani bence kullanışlı. Böyle sağlam ürünlerde. Burası da giyim reyonu marketin. Ben genelde rahat edemiyorum çekim yaparken ama yani biri bir gelip bir şey diyecek diye. Ekmek reyonu. Burası da ekmek reyonu. Şöyle bir birkaç alacağımız bir şey vardı. Onlar için geldik. Bir de işin açıkçası çok sıcak bugün. Yani Türkiye ile kıyaslanmaz ama sıcak. O yüzden hem de biraz serinleriz diye hem ihtiyaçlarımızı alırız diye geldik. Ondan sonra burada bir de kahve e, zinciri var. Oraya gideceğiz. Şöyle Starbucks'ların üç tanesi üç poundmuş mesela.
Babacığım mantar alacağız. Meyve sebze reyonu. Buralar. Mantar. Ben ara ara durdururum gereksiz yerlerde.
Baby, I'm sorry. All you have to do is say that I'm sorry. Baby, I'm sorry. All you have to do is say that I'm sorry. Baby, I'm sorry. All you have to do is say that I'm sorry. Baby, I'm sorry.